Acelecilik nasıl yenilir?
Yakışıklı mı? Acelecilikte bir mahsur yok yani. Hayırlı iş. Niye bekletirsin? Mesela fakir bir adam vardır, acıkmıştır, hemen götür yemek yemeğini verirsin. Veya mesela soğuk vardır, hemen kapı gider pencere acelece kapatırsın. Bir insan bir yere yetişecektir, geç kalıyordur, hemen götür yerine yerleştirirsin. Ama o anlamda demiyorsun herhalde. Acelecilik şu anlamda diyorsun. Ee, evet.
Telaş. Telaş ve dikkatsizlik.
Ha evet, telaş yani vesvese, kuruntu anlamda diyorsun. Ee, o tabii doğru bir şey değil. Yani mümin tevekküllü olacak. Ama iç içine sığmayabilir bazen insan. Mesela sabah bir hediye verecek oluyor sevdiğine. İnsanın gözüne uyku tutmaz, heyecanlanır. Olabilir. Yani meşru şeyler de iyi ama gayri meşru hale getirmek doğru değil. Ben arkadaşın o yakışıklı mı demek istediğini anladım. Tevekkülle ortadan kalkabilir. Yani o Allah'a tevekkül etmek, kaderi yaşadığını bilmek de ortadan kalkar.